Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir üç günlük vloguma hoş geldiniz. Nasıl hep üç günlük vlog çekeceğim. Akşamları, yani gündüzleri çekemiyorum çünkü uyuyorum. Şu an hep işte öğlenci olduğum için artık öyle çekeceğim. Şimdi tatilim zaten, son günüm tatil, yarın yine iş. Yarın yine iş. Of, öğlenci olmaktan bıktım ama neyse. Öğlenci daha iyi benim için. Akşam gelip erken uyuyorum çünkü yorgunluktan yemeğimi yiyorum, yatıyorum. Yemek demişken diyeti dün başaramadım arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Hem üzgünüm hem sinirliyim. Çünkü dün kendim için bir şey yapacaktım. İlk adımı atacaktım tekrar. Bir ay, bir yıl sonrası, bir yıl sonra. Ben geçen sene bir diyete girmiştim. Mayıs ayında üç hafta sürdü. Ama şimdi o zaman ama param yoktu. Onu nasıl alacağım, bunu nasıl alacağım derken şimdi var. Sebze ağırlıklı beslenmek için hiçbir engelim yok. Ve bir de yürüyüş yapmak için tabii. Şimdi ben giyineceğim ve yürüyüşe gideceğim. Yani dışarı çıkacağım. Evet, müziğimi takacağım ve yürüyüşe gideceğim. Bu kadar. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, suyumu aldım. Kapşonumu sırt çantama koydum. Şimdi yürüyüşe gidiyoruz. Biraz yokuş yukarı da yürümem lazım. Adımlarımı saysın bakalım bu akıllı telefon. <laughs> Ee, salatalık malzeme var. Bugün salatamı yapacağım. Ama önce bu günlük yürüyüşümü yapmam lazım. Karar verdim. Bundan sonra artık hani işten de eve böyle iki durak yürüyerek gideceğim ki yani adımlarımı tamamlayabileyim. Yoksa hiç adımlarımı tamamlayamadan sağlık sorunları çıkabilir. İstemiyoruz bunu zaten. Bugün hiçbir şey yemedim. İlk defa bir soğuk kahve deneyebilirim. Ama hiç halim de yok yani denemeye. Çünkü sevmeyeceğimi biliyorum. Çünkü soğuk içecekte kahve bilmiyorum yani, belki enerji için bir şeyler yerim. Bir enerji, enerji barı yerim belki, bilemiyorum. Bakacağız. Neyse sonra görüşürüz. Ben yürüyüşümü başlıyorum arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Şurası, şu bölge. Yani benim en sevdiğim bölge olmuş bir arada. İşte evet, yani çok güzel yani. Daha ileride böyle yani gezmek için bir yer var. Oraya da başka bir boş günüm olduğuna gideceğim. Çünkü çok soğuk, oraya şimdi gitmek istemiyorum. İşte burada gördüğünüz gibi şu tarafta, şurada Penny Markt var işte. Yani güzel bir yer yani, burada resim çekilmek de güzel olur. Bir gün arkadaşımla geleyim, çekeriz. Ben şimdi işte arkadaş, bir arkadaşımı da bekliyorum yani, ona bir orta bir arkadaşım için, hani ortak bir arkadaşımız için hediye almıştık. Ben onun parasını vermiştim. O da yarısını bana geri vermesi gerekiyor. Ortaklaşa aldığımız için yarısı benim olması gerekiyor, benim param. Hani ödedim ama yarısı yine de benim bana geri gitmesi gerekiyor. Ee, işte evet. Yani yarısını geri alman lazım işte. Onu bekliyorum. Allah'tan telefonun aküsü dayanıyor ha. Şu tramvayı çok seviyorum arkadaşlar. on bir tramvayı çok harika bir tramvay. Güzel görünüyor. İnsan yok zaten, çekebilirim. Çok güzel de çekiyor arkadaşlar, değil mi? Yani ben çok seviyorum bu modu. Yani reji modunu. İki kamera aynı anda çekiyor. Çok güzel bir şey.
Of, şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurayı. Şurada az kalsın. Ha, yani şurada bir kere arkadaşımla durmuştuk. Arkadaşım bana bir kere dua okumuştu. Yani çok iyi gelmiş, rahatlamıştım açıkçası. Çok iyiydi yani. İyi bir şey yapmıştı. Eski arkadaşım tabii. Evet, demin ben yürüyüşümü tamamladım gibi sandım ama biraz daha fazla adım atmam lazım. Benim yirmi bin adım atmam lazım. Artık yirmi bine çıkarıyorum hedefim. beş bin artıyor, arttırıyorum. Çünkü iş yerinde gerçekten çok adım atıyorum yani. Ama yirmi bin olmasını istiyorum. Gün içinde ben çok yani iki bin kalori yakmak istiyorum ya. Pardon, bin üç yüz kalori yakıp iki bin, pardon iki bin yakıp, özür dilerim, iki bin yakıp bin üç yüz, bin dört yüz falan yemekle yemek istiyorum. Artık kalorilerimi de sayıyorum. Öyle işte. Bugün itibaren sayıyorum. Dün diyet yaptım saydım ama yine de yani çok iyi olmadı. Bir sürü yemiştim. Bugün hani hiçbir şey yemedim. Bugün şu an gece dün akşamda beri acım. Yani bir şey yemedim pardon yani. Bir şey yemedim. İşte şimdi yani şimdilik iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Çok mutluyum yani. Evet, göreceğiz arkadaşım ne zaman gelecek acaba? Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gece bire geliyor. Yani bire gelmiyor. Yani gece ikiye geliyor. Özür dilerim pardon. Yarın öğlenci olduğum için biraz daha uzun ayaktayım. Allah'tan sabahçı değilim yani. Daha iki gün önce diyordum ki niye sabahçı değilim, niye sabahçı değilim ama daha avantajlı. Çünkü biraz daha, çünkü akşamları daha rahat oluyor benim için. Hani sadece şey götürmekle. Sadece ürünleri dizmen lazım. Hani böyle sevkiyattan gelen her şey. Yani siparişleri dizmem gerekiyor önce raflara, o kadar. Yani duştan çıktım ya ve yapılacaklar listemden altı taneden üç tane şeyi hazır yapabildiğim için çok mutluyum. Diğerlerini de yapmak istedim ama laptopumu takmaya üşendiğim için onları da yarına attım. Yarın yani dokuz görevim olacak altı yerine. Maalesef yani çünkü bu saatte yaparsam yoksa gece dörtte falan yine o zaman hiç uyuyamam. Tek iş saatinde kalkarım, o zaman da geç kalmış olurum. O yüzden yapamayacağım. Öyle işte yani. Yani işletme ders notlarımı devam yazacaktım. O yüzden camı da kapattım üşütmeyeyim diye. Çok sıcak oldu aslında. Kaloriferi de kısmam lazım işte filan. Yani yarın kalkıp yani üstümü giyineceğim ve sonra da işe gideceğim. Yani böyle oldu. Bugün biraz da gezdim. Yani on, on bin, on bir bin adım yaptım. dört bin adım yapmaya gerçekten üşendim. Gerçekten yapmak isterdim ama gerçekten yoruldum. Dışarı çıkasım gelmedi. İki gün arka arkaya duş harika geliyor insana yani. Gerçekten dinç hissediyorum. Artık her gün duş alacağım. Yani her gün almaya çalışacağım. Pardon, yani alıştırmam gerekiyor kendimi. Çünkü zaten sabahları erken uyansam diyelim, yedide falan uyansam beş saatim falan var yani. dokuz falan, yani dokuz saatim falan var yani hesaplayamadım şimdi. Bir dakika. Yani altı saat boşluğum var. altı saat boşluğum nasıl doldurabilirim? Yani birazcık spor yaparak, yürüyüş yaparak, gelip eve duş alarak.
Öyle işte yani geceleri erke, akşamları erken uyumak ve gece kalkmayı düşünüyorum. Hani yani gece derken sabah altı falan gibi. altı otuz ne bileyim. Yani yedide evden çıkıp yürüyüş yapmam lazım yani. Bu benim rutinim olacak inşallah. Olur yani. Öyle yani bu planlarım var. Yani yapacağım da çünkü erken yatmam lazım. Artık yani ayran içeceğim artık her gün. Benim burada ayran var. Yani diyetimi yine başlamadım bugün. Allah kahretsin arkadaşlar ya. İrade yok bende şu an. İradem yani işe motivasyonum geldi. İr-, diyete iradem halen gelmedi. İnşallah ilkbahara kadar gelmeden yani doğum günüme kadar yani üç kilo vermek istiyorum. Yani üç kilo önce bir hedefim. Ondan sonra zaten motive, motive olursam devamı gelir. yüz yirmi dört kilo falan da herhalde en son hatırlamıyorum. Bu çok fazla bir kilo. Yani yüz yirmi dört filandı yani. Yani ben yüz on beşlere kadar inmek istiyorum yani yaza kadar. Yani benim hedefim bu. Bol su, bol sebze, bol meyve. Alışveriş haydi bakalım. Ayda yüz euro sebze alışverişi. <laughs> E bir de meyve tabii. Mevsim meyvelerinden. Şimdi iki tane portakal yiyeceğim. Canım çekti. Canım, canım portakal istedi bir anda arkadaşlar. Çok tatlı yedim herhalde o yüzden. Yani şeker hastası olmadan bir önlem almak lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet yani dediğim gibi ders notlarımı yapamadım. Çok e, acayip yorgundum. Yorgun düşmüşüm. Nedense anlamadım ben anlamadım yani. Uzun uyuyorsun. Erken uyuyakalıyorsun galiba. Bir şeyler oluyor bana. Ay ama vloglara devam tabii ki arkadaşlar. Yani bugün de birkaç hiçbir yer çekemedim çünkü hiç resim çekmek içimden gelmedi. Çok bitkin uyandım zaten. Yani iğrenç bir... Yani sanki sanki pazar günü uyanmış gibiydim. Ben de anlamadım. Hani ertesi gün yarın iş herhalde o yüzden olabilir. Yok sabah dinç uyanmış. Neyse hatırlamıyorum arkadaşlar. İşte dediğim gibi yarın görüşmek üzere. Bu akşamlık bu kadardı. Yarın ikinci gün oluyor. E, pardon pardon pardon. İkinci gün bugün oluyor aslında. Yani yarın dediğim bugün. Yani öğleden sonra akşam görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar günaydın. Herkesi çekemedim. Belki size izledim ailemgile birazcık işe gitmeden önce. Biraz uyandım. Çok fitim yani şu an. Ama göğsümde bir ağrı var inşallah yani. Kötü bir şey yoktur. Daha doktor şeylerimi yapmam lazım. Doktorla ilgili filan. Sigorta şeyleri filan. Aile, e, aile için yani yardım parası için filan işte. Onları halletmem lazım bu hafta işte dediğim gibi yarın sabah öyle. Yani ben artık öğlenciyim yine tekrar dediğim gibi ve şimdi işe doğru gidiyorum. Bakalım nasıl olacak günümüz. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar akşam oldu. İşten çıktım. İşte biraz yavaştı bugün. O yüzden biraz demotive oldum. Ama neyse olsun. Vlogun ikinci akşamı biliyorsunuz ki yarın akşam bu vlog bitecek. Şu an ben adımlarımı yapıyorum. Yani hedefli yani yapılacaklar listemde on beş bin adım yapılacak yazdım. Onu yapıyorum, sonra eve gidip diğerlerini yapacağım hemen. Ondan sonra zaten duş alıp yatacağım. Yani kısa bir duş alacağım. İşte evet dediğim gibi. Tatlıyı bıraktım. Hiç tatlı yemedim. Bugün çok iyi oldu. Gerçekten tüm hafta yediğim için çok iyi geldi yememek ve yürüyüş şimdi.
Göğsümdeki ağrı da gitti. Çok şükür arkadaşlar. Çok şükür. Yani korkmuştum demek ki çok tatlı yemek dermiş. Bıraktım tatlıyı artık bir ay. Bakalım ne olacak. Onu da vloglarında göreceğiz. Onun yerine meyve yiyorum artık. Evet. Yiyeceğim, yiyorum yani. Ee, evet. Yarın sabah erkenden uyanıp önce o kağıdı yedinci Viyana'ya götürmem lazım. Bunu halletmem lazım bir an önce. İşte evet, şimdi yürüyüşümü yapıyorum. on beş bin adımı yapana kadar bırakmıyorum. Telefonumda zaten on dört bin bilmem ne yazıyordu. Gerisini tamamlayıp eve gideceğim. Çünkü daha yapılacaklar şeyim var. Yani sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Vlogun üçüncü günü. Ben şu an işe doğru gidiyorum tekrar. Dün yapılacaklar listemdeki şeyi yapamadım. Çünkü hani artık dün ben klavyede bir kelimeyi normal hemen yazamayınca ona takarım ve bir, bir daha fazla daha fazla kez yazmaya başlarım. O yüzden ben dün e, pünktlich, yani zamanlı, Türkçe Almanca'da zamanlı kelimesini yazmaya uğraştım. Tam bir saat falan ya da yarım saat. Tabii yap, yaptım sonunda ama sonra tüm motivasyonum gitti nedense o, o diğer şeyleri, görevleri de bugüne aktaracağım. Yani toplam dokuz ya da on görevim olacak ya da hafta sonuna kadar bir şey yapmadan hepsini pazar günü de yapabilirim ama yani hepsini pazar günü yaparsam o zaman yani yapılacaklar listesi diye bir anlamı kalmaz onun, anladın mı? Sadece bir iki şey yapabildim. Ama birazını yaptım geçen günler. Bir diğerini daha bitirdim geçen günler. Onlar bitti. İşte evet, şimdi işe gidiyorum. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün akşam çekemedim çünkü dün kuzenlerim gelmişti. Kuzenim ve bebeği gelmişti. Yani halamın kızı gelmişti dün. Yani ikinci halamın kızı yani. Aslında asıl halam değil falan, annemin bilmem kaçıncı de, dedemin kaçıncı evliliğinden kızının kızı ama neyse. Annemin halasının kızı yani. Evet doğru. Şimdi yani dün onu sevdim falan. Çok tatlı bir bebek görseniz var ya arkadaşlar. Yani mıncırasım geliyor. Evet işte dediğim gibi. Şimdi işe doğru gidiyorum. İşten önce bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Çünkü ben bu saatlerde artık yemeğe alıştım. Ne olursa olsun ama fast food değil. Başka yani başka bir şey. Yani fast food da olur ama azıcık artık fast food'u da az yiyorum arkadaşlar. Az yemeye çalışıyorum. Azaltacağım. Bu hafta onu bırakmam lazım çünkü. E, bu, bu, bu öbür hafta pardon. Yani öyle.
İşte dediğim gibi şimdi işe gidiyorum. Yani akşam mutlaka devam çekeceğim çünkü son part. Ne, yapılacaklar listemde neleri yaptım, neleri yapamadım onları göstereceğim size. Ve evet yani görüşürüz sonra arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. İkinci gün mü, üçüncü günün akşamı mı şu an hatırlamıyorum. Gerçekten unutkanlık da başladı bende. Ben oha diyorum izliyordum. Yapılacaklar listesindeki hiçbir şey yapamadım. Üçüncü gün listemi yazdım. Üçüncü günü bugün. Ve yine hiçbir şey yapamadım ve bu gerçekten benim, benim durumumu, benim canımı çok sıkıyor. Yani akşamları verimli geçirmek istiyorum. Bir tek iki gün önce verimli geçirmiştim. O da çok güzel bir akşamdı. Ve en azından bir tane görevimi yapabildim. Aa, dün arkadaşlar pardon, dün misafir vardı, özür dilerim, onu unutmuşum. Dün misafir vardı, o yüzden yapamadım yani, yoksa yapacaktım. Ve evet, ilk yarın benim gerçekten gerçekten sevineceğiniz bir haber. Yarın benim ilk diyet günüm. Yarın yine üç günlük bir vlog başlayacak. Bu günlük vlog, bu üç günlük vlog bitiyor bugün. İşte yani yapacaklarımı yapamadım ama işte çok güzel çalıştım. Alt, beşinci ayımın maaşını da aldım. Çalıştım beşinci ayını ve çok da mutluyum. Onu da çoğunu biriktirmeyi düşünüyorum ve size her gün ve gün ne kadar biriktiğini ya da ne kadar azaldığını söylemek istiyorum. Artık bugünden itibaren not almaya başlayacağım çünkü verdiklerimi ve aldığım parayı o kadar. Evet yani inşallah bu üç günlük vlogda beğenmişsinizdir. Yani lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Aşağıda açıklamada yazıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Ben yeni vloguma başlayacağım yarın. Görüşürüz hepinize yeni vlogumda. Görüşmek üzere. Bay bay.